Merhaba arkadaşlar. Bugün Xigmatek'in grip modelini inceleyeceğiz. İncelememize başlayalım. Kutu gördüğünüz gibi gayet bildiğiniz kutu yani. Bu arada kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah. Burada da ilk defa çekiyoruz, burası dükkanımızın üst katı. Üst kat dediğim normal giriş kat. Naylonu da çıkaralım. Kasayı ben de ilk defa görüyorum. Kasa böyleymiş. Önde üç tane on iki santim fan var. Öyle göstereyim. Ön taraf mesh panel. Tamamen mesh panel ön panel. Yan panelde temperli cam var. Power düğmesi, power düğmesi, reset, mikrofon, kulaklık, U S B sıfır, U S B iki sıfır üst tarafta, üst panelde. Üst tarafta mıknatıslı toz filtremiz de bulunmakta. Üst tarafa ayrıyetten iki adet daha on iki santim fan takabilirsiniz. yüz yirmilik, iki yüz kırklık sıvı soğutmalar da takabilirsiniz. Kasamızın içini açalım. Fanlarımızı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi temperli cam. İçi gayet geniş. Şu anakart, ekran kartı rahatlıkla sığabilir. Rahat rahat kullanabilirsiniz. Şimdi başka iki adet iki buçuk inçlik S S D, iki adet üç buçuk inçlik hard disk yuvaları mevcut. Power'ımız altta, bu kısımda arkadan takılıyor. Buradan takılıyor. Şimdi fanlarımızı çalıştıralım. Fanları değişikmiş bunun. Hüseyin Bey öyle bilgi verdi.
Fanlarımızı çalıştıralım. Evet. Çok güzel fanlar. Otomatik Rainbow fanlar ismi. Modeli artık. üç adet önde olmak üzere, bir adet de arkada olmak üzere dört adet üst tarafa iki tane on iki santim daha takabiliyoruz. Yani toplam altı fanla kullanabilirsiniz. Ön taraf mesh panel olduğu için hava akışı gayet güzel. Yani kasa böyle şık bir kasa. Fanlar çok güzel. Yani bir kere daha söyleyeceğim. Fanlar benim çok hoşuma gitti. Şöyle, şöyle de görün. Kasamız böyle. Alacaklara şimdiden hayırlı olsun. Hayırlı günler.